Mustafa Bey selamünaleyküm.
Aleyküm selam başkanım.
Hayırlı günler diliyorum. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun başkanım.
Nasılsınız? Şu anda nasıl durumunuz?
Başkanım iyiyim. Allah razı olsun. Ee, biraz vücudumda ağrılar var. Ee, yüzümde bildiğiniz gibi bir büyük bir yarık var.
Ya valla e, yani hakikaten yani görevinizin başındayken hani böyle bir menfur saldırıya uğramanızdan ben çok büyük bir üzüntü, üzüntü duydum. Yani çok e, kızdım, öfkelendim, canım sıkıldı. Yani bu gerçekten hiçbir şekilde kabul edilemez bir şey. Yani inşallah en kısa zamanda şifa bulursunuz. Ben Cenab-ı Allah'tan bunu niyaz ediyorum.
İnşallah başkanım.
Yani ben e, tweet, tweet de attım.
Allah razı olsun.
Yani bu barbarlık yani gerçekten kan donduran bir şey. İnsanlık dışı bir saldırı. Yani siz orada mesleğinizi yapıyorsunuz. Yani bir gazeteci olarak orada bulunuyorsunuz. Yani dünyanın neresinde olursa olsun bu bir haber. Yani orada kaçak yapı yıkılıyor. Bilinen bir ismin yapısı. E bunu sizin bir haber yapmanızdan daha doğal bir şey olamaz.
Evet, evet.
Yani bu e, ağzından basın özgürlüğünü düşürmeyenler, yani yok sözüm ona vatandaşın haber alma özgürlüğünü düşürmeyenler, ha şimdi e, gıklarını çıkartmıyorlar. Ben ayrıca bu iki yüzlüğe de çok e, yani gerçekten öfkeleniyorum. Yani canım sıkılıyor. Yani burada e, resmen e, hani suçlarını bastırmak için kötülük yapmış durumdalar. Yani burada e, kabul edilebilir bir şey değil. Biz bunun peşini e, bırakmayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın da size çok e, selamları var. Şifa dileklerini iletiyor da.
Aleykümselam. Allah razı olsun başkanım. Çok sağ olun.
Yani bu yani hiçbir şekilde e, kabul edilebilir e, bir şey değil yani. Siz cesurca, özgürce haber yapıyorsunuz. Ve bu kadar yani öfkelenmeleri, böyle bir saldırganlık içerisinde olmaları, böyle bir barbarlık içerisinde olmaları kabul edilebilir bir şey değil. Biz hem yani e, ben şahsım olarak hem de kurumumuz adına her zaman yanınızdayız, arkanızdayız inşallah. Saldırganların da hukuk önünde hesap vermesi için yani olayın takipçisi olacağız. Elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyacağız. Yani siz gerçekten çok büyük bir e, soğukkanlılıkla e, yani bu vahşete karşı e, kalmışsınız. Yani onun için de e, tebrik ediyorum sizi.
Allah razı olsun başkanım.
Yani burada e, üzücü bir durum. E, yakında düğününüz varmış galiba, doğru mu?
<laughs> Evet evet başkanım. Sayın Bakanımızı da davet ettik. Ee, kendileri de bizi kırmayacaklarını söylediler aslında. Nikah şahidimiz olacaklarmış. Ee, siz, sizleri de bekleriz başkanım.
İnşallah. İnşallah. İnşallah, inşallah Allah nasip ederse ben de inşallah gelmek isterim. Ben şimdiden sizi de e, müstakbel eşinizi de tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Mutluluklar diliyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
E, çok geçmiş olsun. E, Mustafa Bey, e, Rabbimden şifa diliyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. E, her zaman yanınızdayım. E, Allah yar yardımcımız olsun. Allah yar yardımcımız olsun. Sağ olun.
Valla başkanım Allah razı olsun. Ee, sürecin başından beri bize destek olduğunuz için. Ee, zaten sizin sosyal medyada paylaştığınız e, mesajla birlikte sosyal medyada yayılmasına da vesile oldu.
Her zaman.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Elbette, elbette. Bu ya estağfurullah, yani bu sonuçta dediğim gibi yani hak adına, adalet adına yani bu yapılması gereken bir şey. Siz görevinizi yapıyorsunuz. Yani orada e, bir e, basın mensubunun böyle bir saldırıya uğraması, yani benim yürüttüğüm e, görev adına da doğrudan tepki göstermem gereken bir şey. Yani insan olarak tepki göstermem gereken bir şey. Yani bu siyaset üstü bir şey, bu ideoloji üstü bir şey. Yani bu e, ne yazık ki yani bu e, barbarlığı yapanları da tanıyoruz. Yani bu çok adice bir e, şey ve dediğim gibi hukuk önünde e, bu faillerin de hesap vermesi için süreci biz çok yakından da takip edeceğiz inşallah.
Sağ olun başkanım. Yani dediğiniz gibi zaten zaten olayın pek siyasi bir boyutu da kalmadı.
E, Allah yardımcımız olsun inşallah.
Olay artık e, rengini de değiştirdi.
Tabii, tabii, tabii.
Yani direkt ben beni öldürmeyi kastettiklerini düşünüyorum. Ee,
Tabii tabii. Hiç sizde o konuda şimdi bunlar çok farklı şekillerde e, size sağdan, soldan yaklaşmaya çalışacaklardır vesaire. Hiç o konuda e, gözünüzü kulaktan sakınmayın. Hiçbir şekilde bir tedirginliğiniz, korkunuz vesaire olmasın. Yani e, sonuçta e, burası e, Türkiye Cumhuriyeti. Burada e, devlet var, hak var, nizam var. Yani e, bu gerçekten e, barbarlığı yapanlar hesap verecekler. Hiç e, endişeniz olmasın.
İnşallah Sayın Başkanım. Yani tek temennimiz bu.
O konuda inşallah. Sağ olun.
E, adaletin tesis etmesini bekliyoruz. Ee, zaten zaten e, hastaneye geldiklerinde Lütfü Bey e, iki kişi görevlendirmiş.
Evelallah, evelallah, evelallah.
E, bana demişlerdi ki onlar işte bizden değiller, büyük ihtimalle dışarıdan birileridir. Ben de inanmadım ama e, tabii birisinin Lütfü Bey'in yeğeni, birisinin de şoförü olduğu ortaya çıktı.
Tabii, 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 tabii. Yani bunlar e, bu e, yalanı hayatlarının merkezine koydular e, ve ne yazık ki yani hani kamuoyunda yaptıkları her işte bunu yaptılar. Özel alanlarında da bunu yaptıkları e, aşikar olmuş oluyor. Üzücü, çok e, üzücü bir durum. E, yazık gerçekten. Ben çok geçmiş olsun diliyorum size. Yani Allah e, şifa versin inşallah. Tez zamanda da e, Rabbim yeniden e, eski sağlığınıza kavuşmanızı nasip etsin inşallah.
İnşallah inşallah Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederim. E, hakkınızı helal edin.
Selam ederim inşallah. Allah'a emanet. Sağ olun.
Allah razı olsun hepinizden.
Sağ olun.
Hükümetimizden.
Görüşürüz inşallah. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Allah'a emanet. Sağ olun.